Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Euro Truck Simulator 2 yani ETS 2'deyiz. Oyuncu USB YKS ekibinin yapmış olduğu Türkiye haritasındayız bugün. Şöyle sizlere hemencik göstereyim hangi otogardayız. Sakarya otogarındayız. Böyle sisli de ilginç bir havayla karşı karşıyayız. Sakarya Büyükşehir Belediyesi yazıyor. Sakarya Otogarı. Bu şekilde otobüsümüz yeni kasa Travego HVT ekibinin yapmış olduğu bir araç. Çok güzel bir mod olmuş. Ellerine kollarına sağlık kendilerinin de. Bu arabayı yeni aldık biz. Dedim ki yapmayalım etmeyelim. Arabanın yazıları yok. Bizi yolda kaçakçı Suriyeli taşıyor zannederler dedim. Ama dinletemedim arkadaşlar. Şöyle hemen T'ye basarak ayak seslerini duyuyorsunuz. Biniyorlar. Şöyle hemen size güzergahımızı göstereyim. Uzun bir yolumuz yok. Sakarya'dan çıkıp Ereğli'ye gidiyoruz. Dediler baba sen bu yolda yakalanacaksan yapma zaten bu işi dedi. Yani oğlum dedim bu işler şakaya gelmez ama dedim şansımızı deneyelim. Adımıza dedim leke sürdürmeyelim. Yapacak bir şey yok. Yani elimizdeki malzemeyi kullanacağız arkadaşlar. Şöyle kapımızı da kapatalım. Yazıları yarın yapıştırılır artık. Öbür gün mü yapıştırılır bu arabanın bilmiyorum. Ben bu arabayı daha önce tanıtmıştım zaten. Bu araba 6 ve ulan şu bir dakika. Bir saniye abi. Şu zımbırtı yüzünden ha. O zımbırtı yüzünden kendimi ayarlayamadım. Şimdi oldu. Hadi bakalım gelin almaya gidiyoruz. Abla sen o otobüsün altından mı çıktın ya? Ulan bu yanımdaki de amma uzunmuş. Şöyle. Bu abi bir iki gaz veriyorsun kalkıyor. Ben hala da şu şeye alışamadım işin açıkçası. Vites olayına.
Arabanın daha hiçbir işlemi yapılmadı arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim size. Bunun arkasına template olayı var. İstediğinizi yazabiliyorsunuz. O bile ayarlanmadı. Daha sıfır aldılar geldiler. Elimize tutuşturdular arabayı. Dediler baba sen kaçın kurasın. Bu işi dediler yaparsın. Dedim oğlum yaparız yapmasına da. Bir dakika, bu böyle olunca işlemiyordu. Trafiği unuttuk. Shorts videosu çekerken bunu burada unuttum ben. Kusura bakmayın, onu da ayarladık. Şimdi bu arabada HVT'nin yapmış olduğu arabada şöyle bir detay var. Sola sinyal vereceğim. Soldaki aynaya bir bakın. Görüyorsunuz. Orada bir uyarı lambası yanıyor. Sinyal lambası mı diyeyim artık. Uyarı lambası mı diyeyim. O yanıp sönüyor. Araba güzel olmuş ama. HVT ekibinin ellerine kollarına sağlık. Velhasıl kelam arkadaşlar, böyle biz kaçakçı gibi gideceğiz. Lan. Lan bu iki geri zekalı yüzünden. Siz mal mısınız? Nasıl bir trafiği var bu oyunun? Beni bitiriyor ya. Bana illallah geldi bu oyun trafiğinden.
Oynadığım 5 farklı oyundaki en saçma salak trafik bunda. Çok ciddiyim yani. Bus Simulator 18'de bile böyle bir saçma bir trafik yok abi. Onda hiç olmadı yani. Lamba yok. Adamlar kaza yapmıyor. Birbirine yol veriyor. Yaylanışa bak koçum benim be. Bu otoban niye bomboş? Biraz zor da olsa arkadaşlar dönmeyi başardık. Yani dönemeyebilirdik. Uçabilirdik de. Trafik bu. Her şey olabilir. Arabanın da ağzına sıçabilirdik. Bu arabaya da yüklenmeye gelmiyor, hemen uçuyor. Bu sağımda ne var lan benim? Yol mu yapıyorlar? Ne yapıyorlar orada? Yalnız arkadaşlar biz sanki ileriden sağa gireceğiz gibime geliyor. Eyvah. Ulan. E şimdi nasıl olacak bu? Yazık lan. Neyse ama dayın kafayı ayırmış hiç olmazsa yük yanmış arkadaşlar. Yük yük.
Düzce gişelerinin içinden geçiyoruz arkadaşlar. Ulan dedik ki yani trafikten uzak duralım. Bizi Suriyeli götürüyor zannetmesinler, uğraşmayalım. Ne lan bu çektiğim benim? Her yerde trafik. Ama orada söyledim. Dedim ki arabanın önüne dedim bari tabela koyun. Yani metro yazılacak araba. Dedim bir tabela koyun. Dedim bu böyle olmaz. Ama nerede abi, dinletemedim ki. Beni dinlemediler ki. Buradan tüm Düzce ve Düzcelilere selam olsun arkadaşlar. Burası ne? Düzce Otogarı. Abi yürüyün ya. Sonra ben makas atınca hülök. Atarım tabi. Al gene atacağım. Son anda durdum. Vurmadım abi. Flixbus'ın çift katlı arabası geçti karşıdan. Artık Flixbus'ta Türkiye yollarında sıkça gözüküyor. Biz de Fernbus'tan bir Türkiye DLC'si bekliyoruz arkadaşlar işin açıkçası.
Ben şurada bir dakika durup şu fotoğraf işini halletsem olur mu? Hemen şöyle. Şöyle hemen elimi kolumu çektim. Devam ettik. Teşekkür ederim anlayışınız için sayın yolcularımız. Ya yolda almak daha iyi oluyor yani araç giderken ama direksiyon kamerasını eklediğim için ben editlerken videoyu sorun yaşıyorum. <laughs> Mecbur yani yolda durup almam gerekiyor. Burada ne bok yediniz acaba? Abi yani bu trafik 10 kademe. Yani 3'te nasıl sıkışabiliyorsunuz siz ya? Biri bana anlatırsa çok sevinirim. Asya Tur. Yürü abi. Bomboş yolda yürümüyorlar ya, ben çıldırıyorum ya. Sonra ben sağa sola sövünce günah. Günah olur tabi.
Ereğli'ye çok fazla bir yolumuz kalmadı arkadaşlar. O yüzden kaçak turizmle, kaçak yolcu taşıyarak <laughs> devam ediyoruz. O karşıdan geçen gri otobüs neydi lan? Malatya Medine miydi o? Aracın indirme linkini arkadaşlar yorumlara sabitlenmiş bir şekilde bulabilirsiniz. Daha önce paylaşmıştım bu aracı, tanıtmıştım zaten. HVT ekibinin de tekrar buradan ellerine kollarına sağlık diyorum. Ya ETS'de artık ETS düşüyor. İzlenmiyor. PUBG'nin eski hali gibi bir şey oldu. Lan ne tarafa? Ha, buradan ya, doğru. Bir an şaşırdım. Bu aralar popüler oyunlarımız The Bus, Fernbus, OMSI zaten kendi başlı başına izlenen bir oyundu. O yüzden OMSI'ye karışmıyorum. OMSI apayrı bir dünya. OMSI'ye laf söylemeyiz, söyletmeyiz yani. Burası da güzelmiş ha. Buradan da kapak fotoğraf alınır. Şöyle hemen çektim elimi kolumu ve ben daha bu vites olayına alışamadığım için kusura bakmayın. Elim ayağımı çekiyorum her şeyden bir anda fotoğraf alacağım diye. Ondan sonra böyle stop etme durumlarıyla karşı karşıya kalıyorum.
Evet. Tamamlanmayan Ereğli'nin otogarına geldik arkadaşlar. Geçici bir otogar koymuşlar. Ben de buraya ilk defa geliyorum. Zaten yurt dışı şey olduğu için ben de genelde yurt dışında sürmek daha çok hoşuma gidiyor benim. FPS kaybı yok. Bir şey yok. Şöyle kapılarımızı açalım. Şöyle yolcularımızı indirdik mi? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi, yorumlarda konuşamadım. Yorumlarda olumlu olumsuz görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.